Şeriat gelmesin dersin. Şeriat olsa sallandıracağız. Ama şeriata karşı olan şimdi Müslümanlar var. Camideki adam bile şeriata karşı. Ama canı yandığı zaman o şeriat gelsin diye bağırıyor. Ha, kendine geldiği zaman şeriat ister, başkasına geldiği zaman yok der. Şeriat nedir değerli müminler? Şeriat Allah'ın kanunlarıdır, kanunları. Allah'ın kanununu kim istemez ya? Bizim elimizde olan bir şey mi? Allah'ın ayetleri Allah'ın kanunudur. İşte Erdem abi de olduğu gibi. Rabbim Erdem abimize gani gani rahmet eylesin. Amin. Seyyiatını hasenata tebdil eylesin. Helallik alalım. Tabi biraz vaktinizi alıyoruz. Soğuktur ama derdimiz büyük. Dertliysek, dertliysek dertleşiriz. Ama dertli değilsek, aa hocam konuş gidelim. Uğraşmayalım deriz. Merhum ve mağfur, el muhtaç ila rahmeti rabbil gafur olan Erdem abimizi dünya hayatındayken, kemal-i sıhhatindeyken nasıl bilirdiniz? İyi biliriz. İyi bir mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Tekrar şahitlik eder misiniz? Ederiz. Dünyadaki hak ve hukukları kendisine helal ettiniz mi? Helal olsun. Tekrar helal ettiniz mi? Helal olsun. Razı mısınız kendisinden? Razıyız. Rabbim hem Erdem abimizden hem de sizlerden razı olsun. Rabbim şehadetinizi kabul eylesin. Amin. Rabbim inşallah Erdem abimizi de gani gani rahmet eylesin. Seyyiatını hasenata tebdil eylesin. Geride bırakmış olan kederli ailesine, başta evladına, akrabalarına sabr-ı cemil, ecür ceziller ihsan eylesin. Bizlerin de ölümlerden ibret alan kullarından eylesin. İbret alıp da kendine layık bir kul, Habibi edine de layık bir ümmet eylesin inşallah. Bizi Efendimiz onunla beraber Efendimizin şefaatine nail eylesin. İnşallah onu da bizi de Rabbim şu fani alemden göç etmeden evvel cenneti hak edecek, cenneti kazanacak, cennette de yüksek derecelere nail olacak salih ameller yapmak Rabbim hepimize nasip-i müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Cenaze Batakköy Camisi'nde kılınacak. Muhterem müminler, mezarlığı oraya defnedilecek.
Okumaları yatsı namazından yirmi dakika önce camimizde, Batakköy camimizde oldu.
Ters dön.
Oradan çekin, aradan çekin.
Evet, ölüm herkesin başında. Bugün uyanığız, bir uyuyacağız, bir uyuyacağız, bir daha uyanamayacağız belki. Neylesin ölüm herkesin başında, uyudun, uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında bir namazlık saltanatın olacak dediği gibi şair. Allah bize öyle bir namazlık saltanat değil, peşimizden böyle güzel aminler diyen, dualar eden, hayırlar bırakan arkadaşlar, dostlar, nesiller sahibi olmayı nasip eylesin. Evet, sözü kardeşimizin amcaoğlu hocamıza veriyorum inşallah.
Şair bir şey söylüyor. Garibim, bir kesirim, yoktur enisim, ah Allah'tan gayrı. Bu dünyada garibim diyor, kimsem yok, yoldaşım yok, tek Allah var diyor. Bizim yoldaşımız sadece Rabbimiz. Nazımızı çekecek, öne yönelecek tek sahibimiz var, o da Rabbimiz. Rabbim bizi inşallah onun yolundan gidenlerden eylesin. Evet, merhum ve mağfur el muhtaç ila rahmeti Rabbil gafur olan Erdem abimizi dünya hayatındayken, kemal-i sıhhatindeyken nasıl bilirdiniz? İyi bir mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Tekrar şahitlik eder misiniz? Dünyadaki hak ve hukukları kendisine helal ettiniz mi? Tekrar helal ettiniz mi? Razı mısınız kendisinden? Rabbim şehadetinizi, helallerinizi kabul eylesin. Rabbim Erdem abime gani gani rahmet eylesin. Seyyiatını hasenata tebdil eylesin. Geride bırakmış olan kederli ailesine, başta evlatlarına, akrabalarına, kardeşlerine, abisine sabrı cemil, ecrü ceziller ihsan eylesin. Bizlerin de ölümlerden ibret alan kullarından eylesin. İbret alıp da kendisine yönelmiş, davet ettiği zaman da koşa koşa giden müminlerden eylesin. Habibine hakkıyla ümmet olmak hepimize nasip-i müyesser eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Ben nerede durayım?
Haktan bu tarafa gel. Şurada dur babacığım, şurada. Dur orada. Bu tarafa, bu tarafa.
Şuraya, şuraya.
Abi bu tarafa alın.
Tamam oradan geçeceğiz. Oradan öyle. Tamam reis.
İndirmeyin şu anda. Küreklere, beyler kürekleri versene abi. Kürekler arkada. Ver sana bu tarafa, bu tarafa verin abi.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
صيحة ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.